Evet dostlarım, yeni videodan herkese selamlar. Uzun zamandır video çekemiyordum. Yeni bir işe başladım. O yüzden biraz yoğunum. Pek zamanım olmuyor açıkçası. Kusuruma bakmayın. Ama bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Oculus Quest iki incelemesi yapacağız. Kartonu açacağız, biraz deneyeceğiz, özelliklerine bakacağız. Ben uzun zamandan beri bu gözlükle ilgileniyordum. V R dünyasıyla, Metaverse dünyasıyla. Metaverse'de hepiniz duymuştursunuz. Son zamanlarda sıklıkla her yerde adı geçiyor. Bu dünyaya göz atmak için açıkçası güzel bir başlangıç Oculus Quest. Facebook markasının altı sene önce aldığı bir firma ve Facebook grubunun, yani yeni adıyla Meta, onların yaptığı bir gözlük. Gerçekten çok başarılı bir gözlük. Fiyat performans olarak rakiplerinin çok önünde ve başlangıç için gerçekten doğru bir ürün olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben bunu aldım. Ürünün Almanya'daki fiyatı beş yüz elli euro ile dört yüz elli euro arasında değişiyor. Ben dört yüz elli euro iken indirim, yılbaşı indirimiyle beraber dört yüz yirmi euroya aldım. yüz yirmi sekiz gigabayt olan iki yüz elli altı ve altmış dört gigabaytlık seçenekleri de mevcut. Ben yüz yirmi sekizini aldım. Yeteceğini düşünüyorum. Bu gözlükte tam olarak neler yapabiliyoruz? Arkadaşlar bu gözlükte oyun oynayabiliyoruz. üç yüz altmış derece olan V R videolarını izleyebiliyoruz. Fitness, spor programları da mevcut. Evde antrenman yapabilirsiniz. Birçok aklınıza gelecek her şey bu ürün içinde mevcut. Gerçekten enteresan bir ürün. Ben de sizlerle beraber kutusunu açıp hep beraber deneyimleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey. İsterseniz çok fazla uzatmadan kutuyu açalım ve testimizi yapalım. Hep beraber gözlemleyelim. Nasıl bir ürün, neler yapılabiliyor hep beraber görelim. Ürün bu şekilde bir kartonda geliyor. Gördüğünüz gibi. Kendi orijinal kartonu. Burada arkasında farklı farklı oyunlar mevcut. Arkasında oynayabileceğiniz oyunları gösteriyor. Kutusunu açalım. Kutusu böyle. Böyle bir kutunun içinde. Kutunun içinde de bu şekilde. Kutunun içinde iki adet bu şekilde kontrol mevcut. Yani kol. Bunlarla oyun oynayabiliyorsunuz ya da cihazı kullanabiliyorsunuz. Kollar da bu şekilde. Umarım iyi görebiliyorsunuz. Üzerlerinde sağ ve sol yazıyor zaten. Karıştırmanıza imkan yok. Kollar gerçekten çok kaliteli duruyor, güzel duruyor. Benim hoşuma gitti. Bunları şöyle şuraya bırakalım. İçinden böyle bir adet de gözlük kullanan insanlar için böyle bir gözlük aparatı var. Eğer gerçi normal hayatınızda da gözlük kullanıyorsanız bunu bu şekilde aparat olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel düşünülmüş bir detay. Hoşuma gitti açıkçası. Burada şarj kablosunun kutusu var.
Burada da gözlüğümüz var arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli duruyor. Harika gözüküyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Evet, bunu çıkardık. Burada gördüğünüzü kendi kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok zor bir şey değil. Çok kolay. Bunu da birazdan deneyeceğiz zaten. Herkesin kafasına göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada iki adet lens mevcut. Bu lensleri üç tane seçeneği var. Yani üç kere ufaltıp üç kere büyütebiliyorsunuz. Her göze göre uyuyor açıkçası. Çocuklar için de oldukça gayet güzel. Çok kaliteli duruyor şu ana kadar. Çok iyi gözüküyor. Şöyle gösterecek olursam. Burada açma kapama tuşu var. Burada sesi e, kısıp sesi yükseltme e, seçenekleri mevcut. Burada kulaklık kulaklık girişiniz var. U S B girişiniz var şarj için. Ürün böyle arkadaşlar. Burada kameralar var. Eğer oyun alanından çıktığınız zaman size bir uyarı geliyor. Eğer bu uyarı alanından da eğer çıktığınız dairede bu sefer öndeki kameralar aktif oluyor. Oyun alanınızdaki ne varsa gerçek gözünüzde gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir detay. Bu cihazın içinde kendi mikrofonu ve kendi kulaklığı var. Oyun kulaklığı kullanan insanlar için çok iyi olmayabilir ama gerçekten çok yeterli. Mikrofon da çok kaliteli. Kendimi çok kaptırmak istiyorum. İşte ses kalitesi çok güzel olsun diyorsanız kulaklık girişte var. Kulaklıkta takabilirsiniz dostlarım. Bu arada görüntü hızı yüz yirmi hertz arkadaşlar. Bu da çok kaliteli oyun keyfi veriyor. yüz yirmi hertz gerçekten güzel bir detay. İsterseniz teste geçelim, deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet dostlarım, ilk açıldığında böyle bir alan var. Burada e, cihazın şarj durumunu, işte Wi-Fi, saat falan onları gösteriyor. Burada işte keşfet bölümü, yeni çıkan şeyleri herhalde gösteriyorlar. Burada mağaza bölümü var. Burada arkadaşlar. Burada da işte paylaşım bölümü. Buradan e, video kaydedebiliyorsunuz ya da stream açabiliyorsunuz. Burası da işte apps bölümü. Buraya girdiğimiz zaman oyunlar, işte e, V R bölümü. Mesela bunlar çok enteresan. Bunları ben hepsini daha önceden takip etmiştim. E, hepsini denemek istiyorum sizle beraber. Bu boks oyunu, e, YouTube V R, bunu biliyorsunuz zaten. üç yüz altmış derece videolar izleyebiliyorsunuz. E, gerçekten çok enteresan. Benim bu gözlüğü almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu. E, denemek için sabırsızlanıyorum. E, burada çeşitli oyunlar var. İşte Jurassic World falan, bu dinozor şeyleri, e, spor e, app'leri anladığım kadarıyla. Neyse, çok uzatmadan birkaç bir şey deneyelim. Şunu bir deneyelim. Wow, görüntü gerçekten çok kaliteli, çok güzel. Şu anlık her şey harika gözüküyor.
Bu arada bu gördüğünüz şeyler benim oyun alanım. Oyun alanından çıktığım zaman böyle işaretler çıkıyor. Kameranın açısına tam görmemek için tam çizgiye kadar geldim. Neyse, burada üç tane oyun modumuz var. Bir tanesi klasik, bir tanesi yarış modu, bir tanesi de ateş etme modu. Trene giderken hem ateş edebiliyorsunuz sağa sola. Burada da e, treni kendiniz e, kullanabiliyorsunuz. Gaz fren e, modunu falan. Ben bunu denemek istiyorum direkt. E, hangisini yapalım? Hangisini yapalım? Şunu yapalım. Bakalım nasılmış. Enteresan duruyor. Direkt başlatalım. Aynen. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu modda treni kendimiz e, kontrol edecekmişiz. Yani gaz fren. Daha önce bunun videosunu izlemiştim ben. Gayet güzel duruyor. Az çok bilgim var ama hiç kendim denemedim. Onu deneyeceğiz şimdi beraber. E, gaz için ön tuşa basılıyor. Fren için aynen, evet. Gaz bu herhalde. Evet. Gördüğünüz gibi kol ileriye gitti. Oo, bu ne? Manzara şahane. Wow. Çok gerçekçi. Gerçekten. İçinde gibi, içinde gibi oluyorsunuz. Oo, ne oldu? Evet, şu an fren yapıyorum. Şu an gerçekten sanki burada. Allah, düşüyordum. Nereye gidiyoruz? Çok gerçekçi ya. İnsanın başı dönüyor. Sanki düşecek gibi oluyorsunuz böyle. Biraz fren yapalım. Uçacağız galiba. Burası çok felaket. Oo. Oo, manzaraya bak. Harita böyle bir yer. Manzara çok güzel. Devam edelim. Evet. Oo, burası çok felaket.
Neyse. Biraz diğer seçenekleri de değerlendirelim. Bakalım ne varmış. YouTube V R'e girelim. Biraz video bakalım. Bu neymiş? Okey. Şu an tam bir korku filmi havası var. Yağmurlu bir hava, sokakta yürüyoruz. Oo çocuk. Oo. Oo, ne oldu? Oo, bayağı iyiymiş ya. Oo, nereye gidiyorsun? Ananı satayım.
This your boat?
Abo. Hii.
It's a nice boat.
Aa, bu çok fenaymış.
I'm Pennywise the Dancing Clown.
Abo.
Now we aren't strangers, are we?
<laughs> Bu çok iyiymiş ya.
Aren't you gonna come say hello? <laughs>
Ah. Şu an neredeyiz? Yürüyoruz. Gerçekten atmosferi çok güzel yapmışlar. Çok gerçekçi arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Ben bunu bu videoları izlediğimde o kadar olduğunu tahmin etme, abartıyorlar falan diyordum ya. Gerçekten enteresan. Gerçekten enteresan. İnsan harbiden içine çekiyor. O fareler. Sanki resmen gözümün önünde yürüyorlar ya. Yani o kadar gerçekçi. Gerçekten bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum.
Do you want a balloon?
Arkamızda falan mı ya? Hii. Abo. Balon geliyor. Oğlum git. Abo, come on. Hii.
I lost it, Billy. I lost it. Don't be mad. It just floated off.
Oh, bu da ne? Şey.
If you'll come with me, you'll float too. You'll float too. You'll float too. You'll float too.
Ben bayağı tırstım ya.
Too. You'll float too. You'll float.
Abi arkadan arkadan mı gelecek acaba? Nereye gidiyoruz?
I wanna go home.
Nereden geliyor mu? Heh.
Merdivenlerden iniyoruz. Oo, ışıklar söndü. Aman aman aman.
You can make it all better. Take me home.
Ses buradan geliyor. Neredesin? <gasps> Sikeyim senin. Oo, abi çok korkunç ha. Burası geldiğimiz merdivenler. Aynen. Yine balon. Abi. Patlayacak mı bunlar şimdi, ne olacak? Abi. Oo. Patlayacak galiba.
We all float down here.
<gasps> Abo, bu ne?
You'll float too.
Abi bu kadar olmaz. Gerçekten çok gerçekçi ya. Abi. İyiymiş. Bu çok iyiymiş. Neyse çıkalım ya. Fazla kendimizi korkutmaya gerek yok. Ah. Bayağı iyiydi. Ya çok gerçekçi ya. Başka ne yapabiliriz? Biz gene bu Power hoşuma gitti bayağı. Şimdi Münih, sekiz Kadron, Montenegro, Spider-Man. Ya ben bir korku daha izlemek istiyorum ya. Şunu deneyelim bakalım. Nasıl şeymiş. Sanırım bir mısır, mısır tarlasındayız. Evet. Yine gergin, korkutucu bir atmosfer. Aa, o sesler beni mahvediyor işte ya. Oo, o ne lan? Nereden geliyor ses? Abi nereden geliyor ses? Aa, bir şey geçti. Aa, orada, aa, kim lan? Onun ne? Ne yapıyor bu? Aa, siktir, surata bak. Aa, bu. Merhaba. O bana bakıyor, ona bak.
Oğlum derdin ne? Ne istiyorsun? Manyak mısın? Abi diyebiliyor muyuz bunu? Yok. Sen nesin böyle ya? O bu tip ne böyle? O bu tip ne? Siktir. Orası nereye gitti? Abi harbiden çok rahatsız edici ya gerçekten. Hani yaşamanız lazım ya. Ya bildiğim sanki gerçekten onun önünde duruyorum böyle. O hissi yaşatıyorlar gerçekten ya. Harbiden efsane. Oğlum manyak mısın sen? Ne oldu? Ne oldu? Sen nasıl bir rahatsızsın ya? Sonra tamam. Ee, bu ne şimdi? Nereye gitti ya? Nereye gitti ya? Bu gerçekte olsaydı, şu an bu konumda olsaydınız, böyle bir rahatsız mısır tarlasının içinde böyle koşuyor. Ne yapardınız? Yorumlara, yorumlarda belirtir misiniz? Çok merak ediyorum. Abi tam çok rahatsız ya. Aha gitti lan. Neyse bir de bu boks maçına bir girelim bakalım.
In the blue corner, Dwayne Rhino Reynolds.
Vay anasını ya. Abi biz çıkamıyor muyuz buradan?
Lavuktan böyle bıçağı takacakken yapmamız gereken şudur. Şu an yerde o düşer. Amına kodumun.